Arkadaşlar ben Zero, bugün <clears throat> sizlerle AgameR Options modu tanıtıyorum. Hile gibi bir şey. Minecraft uygulaması. Mod. Gördüğünüz gibi AgameR. <clears throat> Agamer'ı bilmeyenler varsa e, bir mod yapımcısı. Eski versin ya. E, blokların altına hani nasıl diyeyim? Spectre mod gibi kullanabiliyorsunuz. Bakın. İçinden geçtim. Gördüğünüz gibi. Burada her Administrator da var şimdi. <clears throat> E, bu arada benim Recordable'da bir sorun çıktı. Bu da Insta Heal. Fly. Bu da vurduğunuz yaratığı şey yapmak. Bir dakika, benim fonum şey mi? Sonu değil mi? E, tamam. Gördüğünüz gibi yanınca nasıl bir görüntü çıkıyor. Közleşiyor bildiğin. Bu e, en sıcak lavda yanmış hali. Bu şey gibi. Yarasa gibi dolaşması sağlar. İyi bir şeydir. Oradan üzerinde gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu arada e, yeni bir seriye başlayacağız. Block Hunter Emre ile. Bir dakika dur. Geri oturabilir miyim? Oturamıyorum. Bu hack bu arada. Gördüğünüz gibi Game Speed iki yaptım. Şimdi onu nasıl ayarlayacağız onu sonra geleceğim. Vurduğunuz yere spam oluyor. Artık bu bloğa dokunan spamladır. Hadi direkt mesaj gelecek <clears throat> millete spamlasın diye. Şunu kapatayım. Sneaking. Burası bakayım. Aa, hmm. Fena bir şey değil. Aslında ne işe yaradığını bile bilmiyorum. Bu direkt zoom biliyorum. Bu koordinatları gösteriyor. Bu maden buluyor. Bu knockback. Çıkın öldürmeyeyim. Şimdi bakalım. Tamam hani anladınız siz. X-ray. Bu nasıl çalışıyor hemen söyleyeyim. Şey nerede? Render distance, evet. Onu bire getiriyorsunuz. Bakın. Şimdi bakın bunun arkasında gizli bir mağara yapalım.
Gördüğünüz gibi. Örneğin burayı açıp burayı kapatırsam ben. Örneğin ben burayı kazayım. Burayı kapatayım. Bakın bunun arkasında bir yer var. Gördünüz mü? Bir dakika dur. X-ray'den bir çıkabilir miyim? Hemen X-ray'i kapatalım. Always day. Ee, şeyin içinden geçmek nasıldı? Neredeydi o? Ha. Düzelteyim ben bunu. Tabi burada her yerini taş yapıyor. Işıklandırma işte böyle. Onu siz düzeltirsiniz. Başka ne var? Saddle up. Anlamış değilim Saddle up'ın ne olduğunu. Ay. <clears throat> Sprint. Bunu biliyoruz. Anladım ben bunun ne olduğunu. Dokunun yere ışınlama. Wow. Çok hızlı koşuyorum. Hemen. Başka ne var? Bu direkt öldürme. Jetpack bu. Bir aşağı bakıp aşağı inerseniz işte. Hemen ben bunu ayarlayayım. Ağlama. Ağlama. Gibi. Tamam, hiç olmasa düzeldi. Başka neye bakabiliriz? Money. High jump. Wow. Bir dakika, ne? Kaç bloktan? Oha, iki blok zıplayabiliriz. İyiymiş. Bu da iyiymiş. Drone ne?
Drone ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Sprinting dedik, drone dedik. O type ne ki bu çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu şeyi e, server falan yaparsanız direkt. Ha nasıl diyeyim? E, survival game server'ı falan yaparsanız bu çok güzel olur. Direkt şunu şöyle yapabiliyorsunuz. İşte böyle. Biz burada doğduk falan. İşte o geyik. <coughs> Kendinize kolayca yapabilirsiniz. Bakalım bakalım başka ne var? Twerk. Bu ne? Ha iyi direkt. Güzelmiş. Benim telefonum o kadar hızlı olmadığından dolayı bunun ne olduğunu anlayacak, anlamayacaksınız. Bu direkt eğilip kalk eğilip kalk sizin ne olduğunu anladınız. Bu da kendi kafana göre dönme. Böyle dönüyor, böyle etrafa falan bakıyor mal gibi. Kapatayım. Bu direkt T M'yi bildiğiniz. Bu game mode. Zaman. Can. Efekt. Particle'lar falan var. Teleport. Credit battery. Bu çok güzel. T N T olabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Pa- tam patlamak üzere olan bir T N T olabiliyorsunuz. Başka ne alabiliyorsunuz? Bu değil. Tavuk böyle şey gibi direkt. Ben size nasıl desem. Ben kendime normal dönemeyeyim. Kendime nasıl döneceğimi hiç bilmiyorum. Steve. Hiç olmazsa normal bir insanız. Hemen başka şey geçelim. Bu settings direkt <clears throat> önüne atıyorum. Böyle tab spam ne yazsın? Spam böyle. Speed hack'in şeyi kaç olsun örneğin. Atalım diyelim ki on. Değil mi? Artık bu oyunu on yapıyor. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı koştuğumu. Bu senin yanına bir gelelim.
Buton nerede olduğunu belli. Bu da e, Optifine direkt. Videonuzu daha yüksek yapmaya çalışıyor böyle. Bunu serverlarda falan kullanabilirsiniz. Hack olarak. Burada changelog'u var. Görebilirsiniz. Okey. Burada da update'ler falan görebiliyoruz. Yani arkadaşlar e, istiyorsanız biz hemen bir tane server'a girelim bakalım nasıl bir şey. Ya da ben onu sonra girerim. Direkt hack ile oynarım. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzdan da bu kadardı. E, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.